Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere American Truck Simulator'da Türkçe yama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Euro Truck Simulator'da da Türkçe yama yapmıştık. Sağ köşeden ve kanaldan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Videonun altında indirme linkleri var. Oradan indirebilirsiniz. Bu verdiğim zip klasörünü içinden çıkarın bunu. Şimdi arkadaşlar nereye atacağınızı gösteriyorum. Belgelere geliyorsunuz. Geri gelelim. Bakın bura belgeler. Geliyorsunuz American Truck Simulator'ın belgelerine. Burada aynı klasörden var. Görüyorsunuz. Şimdi bunu buraya atacağız ama şu ikiyi silelim şuradan. Ben şunu düzelteyim. Buraya atacağız şimdi arkadaşlar. Hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Bu kadar. Şimdi oyuna girelim. Buradan R tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi geldi müziklerimiz. Çalışıyor hepsi arkadaşlar. Şimdi açmayalım. Böyleydi arkadaşlar. Yapamadığınız yer olursa Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.